Selam güzel canlar, hepinizi aşk ile selamlıyorum. Bugünkü konumuz Alevilikte pir, mürşit veya rehber niçin vardır? Neden bu yolda yalnız başına gidemem ve pirsiz yol neden gidilmez? Erenlerimiz bunu bize birçok sefer beyan etmişlerdir. Hak yolu pirsiz, rehbersiz gidilmez. Muhtemelen yolu gösteren bir delil olması gerekir. Erenlerimizin çokça dediği gibi hak yolu uzun bir yoldur. Aşılmaz dağlar, geçilmez ummanlar, tehlikeler ve zorluklar vardır. Kıldan ince, kılıçtan keskindir demişler bu yol. İnsanın nefsi vardır. Bu nefs kolayca terbiye edilmez. İnsana kafa tutar, karşı gelir. Bazı insanların nefsi o kadar kuvvetlidir ki, tasavvuf dünyasında insanın nefsi yedi başlı bir ejderha olarak gösterilmiştir. O yedi baştan bir baş kesersen bir baş daha çıkar. Nefs öyle bir şeydir. Nefsi öldüremeyiz, ancak terbiye edebiliriz sevgili canlar. Nefs inatkardır. Kolay kolay yerinde durmaz. Her zaman insanı yoldan saptırmaya çalışır. Hazreti Mevlana bu konuda şöyle bir şey demiştir. Demiş ki, piri bul ki bu yol pirsiz, pek tehlikeli, pek korkulu ve afetlerle doludur. Bildiğin ve defalarca gittiğin yolda bile kılavuz olmaz ise yolunu şaşırırsın. Kendine gel. Hiç o görmediğin yolda yalnız gitme. Sakın ola yol göstericiden başını çevirme. Pirin gölgesi olmaz ise gul yabani sesiyle seni yolundan şaşırtır, sersemleştirir. Gul yabani sana zarar verir, seni yolundan alıkoyar. Daha nice senin gibi bu yoldan gitmek isteyenler kaybolmuştur. Yolcuların yollarını şaşırdıkları, İblisin onlarla ne yaptığını Kur'an'dan işit. Onları ana yoldan yüz binlerce uzakta olan yollara götürdü. Felakete uğrattı ve çırılçıplak bıraktı. Onlardan kalan eserlere bak ve eşeğini onun yolundan uzak tut. Eşeğin başını çek, onu doğru yola sok. Aydınların, erenlerin yoluna sür eşeğini. Burada nefs yerine eşek tabiri kullanmıştır. Pir insanın bu yolda delili, koruyucusu ve kollayıcısıdır. Talip çünkü öyle şeyler görür ki bu yolda, öyle şeyler işitir, öyle şeyler yaşar ki Bu hakikatin ateşi onu mest eder eğer pir olmaz ise. Pir talibi yönlendirir. Aşılmaz dağlar pirin sayesinde aşılır olur. Geçilmez ummanlar pirin sayesinde geçilir olur. Eğer pir olmaz ise talip nefsine yenik düşer ve budala olur. Muhtemelen hepimiz köylerde aklını kaçırmış, deli olan ve onlara divane dediğimiz kişiler bulunmaktadır. İşte bunların deli olması, pirsiz, rehbersiz bu yola yaklaşmış olmalarından kaynaklanıyor. Onlara hak divaneleri de denir. Hakkın, hakikatin ateşiyle yanıp mest olurlar. Yani öyle mest olurlar ki aklını yitirmiş olurlar. İşte bu olmaması için talip yavaş yavaş sabır ile adım adım hakikate doğru yönlendirilir. Talip yavaş yavaş pişirilir ki hakikatin ağırlığını, yükünü taşımayı bilsin. Bir meyve de birden oluşmaz. Güneşi ile, yağmuru ile, sıcağı ve soğuğu ile sonunda güzel bir meyve ortaya çıkar. Talip de işte aynen öyledir. Sabırlı olmalıdır. Pir bu yolda talibi gözetler, nasihatlerde bulunur ve bu yol asla ve asla pirsiz gidilmez sevgili canlar. Ve bir pirin de elbet bir piri vardır. Ve bu yol böyle bugüne kadar gelmiştir. El ele vermiş eren ve evliyaların sayesinde bu güzel yolumuz bugüne kadar gelmiştir. Ve bu yüzden de el ele el hakka demişiz. Sonuçta bir pir de olsa, mürşit de olsa, bir rehber bile olsa hepsi sonuçta bu yolun birer talebeleridir. Amaç şudur ki birbirimizi hakikatin güzelliğine kavuşturmaktır. Ki alem nur ile dola, kötülükler ortadan kalka ve güllük gülistanlık ve güzel bir nesil yetişe. Aşk ile sevgili canlar, Yüce Allah bizi Hak Muhammed Ali yolundan ayırmasın. Hızır bütün cümlemizin yar ve yardımcısı olsun.